Merhaba arkadaşlar, yeni gelen güncellemede neler değişti? Yeni güncellemede neler geldi kimsenin bilmediği şeyleri göstereceğim arkadaşlar. Bir de e, yeni gelen beleş kostümleri göstereceğim. Beleş demeyeyim de e, ama yine paradan, gerçi paradan alınmıyor diyek. Arkadaşlar yeni güncellemede değişen yer ilk başta burada kostüm yeri. Kostüm yeri böyle üç el üç el üç altı dokuz diye giderken hepsini yan yana yapmış. Benim için güzel olmuş bence. Bir de arkadaşlar Barbar Kaya'nın tipi değişmiş. Arkadaşlar böyle bakabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar beyaz kostümü göstereyim arkadaşlar. Beleş değil de nasıl anlatayım? Lig dükkanından alabiliyorsunuz. Hepsi iki bin ama e, arkadaşlar e, bu iki bin dört yüz göstereyim ama en güzel gelen arka planlardan birisi arkadaşlar. En iyi arka plan benim için. Böyle büyük koyucu var. Ama benim için en kötüsü bu. Hepsini çok güzel yapmışlar böyle. Okçu kraliçe. Barbar kraliçe bir numara benim için. Altın altın. Bir de arkadaşlar kostüm mü almak istiyorsunuz? Parayı kostüm alacaksınız. Burada güzel mi değil mi böyle bakabiliyorsunuz. Bence bunun getirmeye de iyi oldu. Arkadaşlar diğer köyüme geçmem lazım. Arkadaşlar gerçekte dur. Bunu kimse bilmiyor. Gerçek arka köyün planı budur. Arkadaşlar gerçekte böyle görünüyor. Ama böyle de isteyebiliyorsunuz bu yani arka planında. Bunu yapmak istiyorum. Diğer köyün arka planını eski e, buradaki arka planı buraya götürüyor. Bundaki arka pi ay bundaki arka planı da gelip buraya koyabiliyorsun. Bence buraya daha çok yakışmış. Buraya da kapı falan değişmiş arkadaşlar. Arkadaşlar böyle de hadi görüşürüz.